Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Erzurum yöresine ait dut çullaması tarifim var. Az malzemeli, lezzetli, sağlıklı ve gerçekten de hem sizin hem de çocuklarınızın severek tüketebileceği bir tarif. Burada bir avuç saplarını ayıklamış olduğum kuru dutum var. Saplarını ayıkladım, yıkadım. Şimdi bunu aktarıyoruz. Burada bir çay bardağı suyum var. Onu da ilave ettim. Burada bir kaşık kadar tereyağı var. Onu da ilave ediyorum. Ve şimdi bunları dutlarım suyunu çekene kadar pişireceğim. Dutlar suyunu çekti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine bir adet yumurta ilave edeceğiz. Ben tereyağını az önce suyun içerisine ekledim ancak dut haşlandıktan sonra da tereyağını ilave edebilirsiniz. Yumurtamızı da ilave ettik. Şimdi pişireceğiz arkadaşlar.
Yumurta nerede anne? Yumurta nerede?
Evet, yemeğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yumurtayı da pişirdik. Şimdi servis edebiliriz.
Ne? Devam edeceğim.
Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Üzerine de
Anne.
burada iri çekilmiş olduğum cevizim var. Onu serpiştiriyorum.
Pek çok kötü yemek.
Evet, şöyle göstereyim. Gerçekten birkaç dakikada hazırlayabileceğiniz hem kolay hem lezzetli şifa kaynağı bir tarif diyebilirim. Hem çocuklarınıza hem de kendinize yapabileceğiniz kolay ve lezzetli bir tarif. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Abi de bitti.
Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Abi de video bitti. Abi de video. Abi de video bitti.